Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım, kanalıma ve yayınıma hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Evet, bugün hafta sonu işin açıkçası borsa nasıl olacaktan ziyade günlük havadislere bakacağız ve genel bir borsa yorumuyla beraber bu hafta bizi hangi havadisler bekliyor, hangi büyük ekonomik veriler bekliyor, onlarla ilgili sizlere bir on dakika bilgilendirme videosu çekmek istedim değerli arkadaşlar. Şimdi Borsa İstanbul'a baktığımızda Borsa İstanbul işte bazıları dedik aylık kapanıştır. E, aylık kapanışta satış oluyorsa o zaman <laughs> yarın ayın ikisi ay başı, o zaman yükseliş, yükseliş olması lazım. Böyle ay sonu ay başı falan değil arkadaşlar. E, neyle kapattık? dokuz bin altı yüz elli sekizde kapattık. Ben e, çok fazla ay sonu kapanış, ay başı açılışa falan onlara çok fazla inanmıyorum. Aracı kurum dağılımı, takas analizi elbette çok önemli ama şu bir gerçek arkadaşlar. Bence birinci başlık bugünkü videonun borsa ile oynanıyor. Peki borsa ile oynanıyor, kim oynuyor? Şimdi şöyle baktığımızda aracı kurum dağılımına baktığımızda, işte haftalık takasları çıkarttığımızda oynayan iki tane aracı kurum var büyük olarak. İşte hatta üçüncüyü de ekleyebiliriz. Bence bunların en başında BOFA geliyor, İş Yatırım ve Yapı Kredi Yatırım arkadaşlar. Zaten BOFA'nın peşine genelde iş yatırım, iş yatırım karşısında durmaya çalışıyor. Yapı Kredi Yatırım takılıyor. Zaten BOFA'nın yanına diğer küçükler takıldı mı o gün satışa doğru gidiyoruz. BOFA alıcı olduğu zaman işte diğerleri de, yani genelde böyle BOFA'nın peşine takılan irili ufaklı aracı kurumlarda var arkadaşlar. Ancak öyle bir yere getirdiler ki oynuyor, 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 borsayı ezdiler. Yatırımcıda da herhangi bir psikoloji bırakmadı. Birçok insan da bana serzenişte bulunuyor. Selçuk abi borsadan bir şey olmaz. Selçuk abi borsa çok kötü. Kabul ediyorum. Borsa çok kötü. Yukarıda bir yatay bant içerisinde gidiyoruz. Yukarıda çok fazla dirençlerimiz var yükseliş bandına gelebilmek için. Ne yapalım arkadaşlar? Yani bu hafta önemli veriler de geliyor. Biz zaten borsayı satıp çıkacakken biz bunu Ağustos'ta veya Eylül'de çıkmamız lazım. Bilemediğimiz zaman en geç Ekim'de çıkmamız lazım. Aradan Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat yedi ay geçmiş. yedi ay biz bu tokadı yemişiz. Şimdi biz eğer bu adamlar borsayla oynuyorlar diyoruz. Biz şu an satıp çıkıp faize girersek, faiz almaya başlarsak o faiz üç gün içerisinde üç kere yüzde beş vursalar yüzde on beş, beş ay faiz alsan üç günlük artışı, yükselişi yakalayamazsın. Zarar üzerine zarar yaparsın. Böyle durumlarda aslında çok fazla pozisyon değiştirmek, çok fazla Ba- daldan dala atlamak sermayenizi eritir. Zarar varsa oturup bekleyeceksiniz. Fazla yapacağınız bir şey yok. Fazla hareket etmeyeceksiniz. Almayacaksınız da satmayacaksınız da. Çünkü ona atlayayım, ona yapayım, ona yapayım derken gerçekten sermayeniz erir. Bir bakarsınız sermayeniz kuşa dönmüş. Bu sefer eski pozisyonunuza gelseniz çok kötü. Diyelim ki o gün borsayı siz sattınız, yüzde beş yükseldi. Yarın bir yüzde beş daha yükseldi. Ne yapacaksın? Alacaksın. Alabileceğim mi? Var mı gücün? Aldın, yüzde beş düşürdü. Hem orada sattın, komisyonun gitti. Hem o yüzde beş, yüzde on yükselişten kaybettin. Hem o yüzde on yükseliş olunca daha az lot aldın. Hem de bir de yüzde beş düşürdüler seni. Çok kötü olur. Öyle hızlı eritirler ki sermayeni. İnanamazsın. Kıpırdamayacaksın. Bitti. O işi bizim çok daha fazla önce öngörmemiz. Öngören var mı? Yok. Öngören öngören yok. İnanın o videoları seyredin. O sohbetleri dinleyin. Değil arkadaş, millet herkes dans ediyor. Herkes dans ediyor. Değil. Borsa dipteyken satın gidin bu borsadan şey olun. Borsa zirvede alın ya, temettüye bakın, karlılığa bakın, yatırımlara bakın. Borular gerçekten duymak istediğiniz yalanları çok güzel anlatılıyor. Finans Sohbet burada her zaman için zirvedeyken dikkatli olun ama dipteyken de cesur olunu, zor olanı anlatmaya çalışan bir kanal. Ve her tür eleştiriye karşı gelen bir kanal. Arkadaşlar. Şimdi bu ay ne gelecek arkadaşlar? Önemli veriler gelecek. Amerika Birleşik Devletleri'nden tarım dışı istihdam verisi gelecek. Önemli veri. Çünkü neden? Çünkü Trump arkadaşlar çok dengesiz hareketler yapıyor. Dengesiz hareketler yaptığından dolayı bizim en büyük çıpamız Amerika'nın faiz indirim süreciydi. Biz yatırımcı olarak Amerika'nın faiz indirim sürecinin sekteye girmemesini istiyoruz. Sekteye vurmasın. Faiz indirimleri uzamasın, aksamasın istiyoruz. Ancak Trump'ın bu dengesiz hareketleri olabilir. İşte bunun için Amerikan verilerini çok daha bir kat daha hassas izlememiz gerekiyor. Ancak Haziran'da ne var? Yatırımcılar Haziran'da Amerika'nın yirmi beş bips bir faiz indireceğini yüzde doksan iki ihtimalde sanırım onunla fiyatlıyorlar. Ancak daha önümüzde Mart var, Nisan var, Mayıs var. üç aylık çok fazla bir ekonomik veri var. Onları göreceğiz arkadaşlar. Şimdi bir de ne var? Bu hafta Avrupa'nın faiz kararı var. E C B'nin faiz kararı var. Ben yirmi beş baz puan faiz indirimi bekliyorum. Tabii izleyip göreceğiz. Çünkü Avrupa'da son zamanlarda bir enflasyon bir yukarıya çıkıyor gibi oldu. Allah'ım ne günlere kaldık. <laughs> Yani pound'un faizini durdur, enflasyonunu durduramıyorlar. Avrupa'nın enflasyonunu durduramıyorlar. Japonya faiz arttırıyor. yetmiş yıldır adam eksi sıfır yetmiş beş olan faizi eksi sıfır elliye getirdim diye yirmi yıl sonra sekiz takla atan adam şimdi faiz arttırıyor. Bilmem nerelere geldi yani ekonomi. Birisi bunları söylese inanın anlayacak gibi değil. Yani Japonya faiz arttırıyor, enflasyonla mücadele ediyor. Avrupa enflasyonla mücadele ediyor.
Yani bu hafta ne var? Bu hafta bir de bizim Merkez Bankamız var. Merkez Bankası'nda çok anlam yükleniyor ama bence çok anlam yüklenmemesi lazım Merkez Bankası'nın faiz indirimine. Çünkü beklenti iki yüz elli bips. Bence beklenen bir şey iki yüz elli bips. yüzde kırk beş olan politika faizi, yüzde kırk iki nokta on iki sanırım enflasyon. kırk iki nokta on iki olan enflasyon kırk beşten kırk iki buçuğa iki yüz elli baz puan Merkez Bankası faiz indirecek. Oysa İstanbul Şubat enflasyon verisi geldi arkadaşlar. yüzde üçün üzerinde. Bence şimdi Ocak enflasyonu yüzde beş mi geldi? yüzde beş küsür geldi. Şubat'ta yüzde üç nokta on dokuz geldi. İstanbul Şubat enflasyonu üç nokta on dokuz yüksek. Bence bunları yüzde birin altına indirmemiz gerekiyor. Aylık enflasyonu yüzde birin altına indirmemiz gerekiyor. Zor. Bir de Cevdet Yılmaz Bey'in bir demeci vardı. Çok fazla siyasete girmek istemiyorum. Arkadaşlar, yani aziz mübarek gün. Şu P K K olayı var. Şimdi P K K'nın ekonomiye etkisi olumsuz tabii. P K K'nın silah bırakması, işte Türkiye Cumhuriyeti'nin terörü çözmeye çalışması ve terörü çözmesi pozitif bir şey. İyi bir şey. P K K'nın ekonomiye çok olumsuz etkisi var. E, bu iş çözülürse de Türkiye ekonomisinde ciddi bir maliyet açığı da kapanır. Ben anlıyorum. Tabii ki bu şeye girmek istemiyorum. Şehit aileleri var, şehitlerimiz var. Bu konuda Allah gani gani rahmet eylesin şehitlerimize ama zor bir durum, çok zor bir durum. Yani ne tarafa konuşsanız, ne tarafa çekseniz bir tarafın bir mağduriyeti ve şeyi var. Ancak bu işin ben finans tarafına bakmak istiyorum. Bu terör işi çözülürse Türkiye'de çok ciddi bir gider kalemi kapatılmış olur. Bu da ekonomiye pozitif bir katkı sağlar arkadaşlar. Şimdi bir grafiğe bakalım, ondan sonra videomuzu kapatalım. Şimdi şöyle yatay bantlarda hareket ediyoruz arkadaşlar. Çok fazla yapacak bir şeyimiz de yok. Ancak teknik sinyaller iyi. Şu an çok kötü değil. Şöyle baktığımızda çok iyi arkadaşlar. Al sinyalimiz devam ediyor. dokuz bin beş yüz altmışlara düşmediğimiz sürece, onun altına inmediğimiz sürece borsada al sinyali devam eder. Ancak bence şöyle bir iyi bir yükseliş var diyebilmek için arkadaşlar şöyle bir on binlerin üstünde bir kapanış almamız gerekiyor. on binlerin üstünde bir kapanış alırsak evet, bundan sonra aşağıdaki şu desteklerden korkmayız. on binlerin üzerine bir atmamız gerekiyor ama buralarda on binlerden sonra tekrar bir kar satışları gelir. Teknik sinyalleri sata döndürürler. Oynayabilirler. Videonun başında dediğim gibi borsayla oynuyorlar. Yukarıda bakın bir, iki, üç, dört tane direnç var. Hatta şu yukarılarda da geniş bantlı dirençlerimiz de mevcut. Ama en azından şu on binin üzerinde kalabilirsek aşağıya doğru düşme ihtimalimiz biraz daha zor olabilir diyorum. Hepinize hayırlı Ramazanlar, hayırlı haftalar diliyorum. İyi günler.